Bugün hırsız polis oynuyoruz. Traffic Racer'da. Hemen yeni bir ihbar aldık. Önümüzde yeşil küçük araba. Evet, gördüm. Dur bakalım. Dur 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 dur. Sen bir sağa çek. Sola çekme. Yakalandı. Arkadaşlar bugün yedinci bölümdeyiz ve Traffic Racer'da o Traffic Racer'da hırsız polis oynuyoruz. Gerçekten yapılmamış bir içerik. onuncu bölümü bonus ödül diye bir bölüm olarak yapacağım. O yüzden stok videosu çekiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. İhbar neymiş?
O işin kapatmış ya.
Aranan.
Şurada bazen açık
Şu anda bize çarpıp kaçan araba kırmızı araba. Açık pembe daha doğrusu. Hemen yakalamamız gerek. Bu yola dönmüş şu anda.
Basık mı zaten ya?
Hemen düştüm peşine şu anda. Biz suçlu peşindeydik. O suçlu yakalandığı için onun peşinden gidiyoruz. Yakaladım. Gel bakayım. Yakalandı, direkt hapse gitti. Önümüzde bir tane tır olacakmış ve o tır kaçak tırmış. İçinde üstelik uyuşturucu varmış. Bu değil. Uzun tır tabi, dorsel tırlardan. O sen de değil.
Yarar mı?
Tır yakalanmış arkadaşlar. Onun yerine biz şimdi otobüs yakalayacağız. Otobüsün şoförünü atmayacağız hapse. Çünkü şoför bir şey yapmadı. Suçlu. Yol aç, yol aç, yol aç. Yolu açın abicim. Otobüsü yakalamamız lazım. Otobüsün içinde suçlu varmış. Arkadaşlar biz sivil polisiz şu anda.
Onun altı yedi oldu mu dedim. Böyle karanlık burada.
Neden böylesiniz ya?
Böyle karanlık.
Hırsız kaçıyor, Ankara'ya gidiyor ya.
Şehrin ortasında gidiyor ya. Kim bilir otobüsteki birine ne yapabilir? Heh, buldum buldum. Bir şunu sinyal yapalım. Sen bir sağa çek, sol çek. Evet. İçerideki suçlu yakalandı.
Bunu zaten. Bakıyorum çöp atıyor.
Hemen basıyoruz.
Yarın çarşamba günü yağmur yağıyor.
Yolda bir kamyon varmış. Ve o kamyonu yakalamamız gerekiyormuş.
Pazartesi günü. Olabilir, İstanbul'un havası belli değil ya.
Havasına suyuna fazla.
He. Ondan sonra al bağlı.
Evet, hemen basalım. O kamyonu bulalım. O kamyonu yakalayalım. Evet, burada. Çalıntı bir araçmış.
Yeter yeter yeter.
Kaçtı. Hemen düşmem lazım peşine. Basıyorum şu an tam gaz.
Köye mi gidiyorsun yani?
Bu değil. İyi.
Ben de gidiyorum. Bugün.
Bu değil arkadaşlar.
Bugün işte.
Hemen basıyorum, basıyorum, basıyorum. Neredesin, neredesin, neredesin?
Zaten Fatma şu dişçiyi bir arasana ya.
Neredesin?
Adam dedi ki ben sizi alacağım dedi. Ne amca?
Ne zaman? Çare
Dişçiyi ara diyorum ben. Fatma Tabii ya, dişçi niye alacaksın amca?
Kamyonu tam önümüze düşmüştü.
Adam, adam dedi e, şey, annem pazartesi günü salı günü çıkacaktı oradan.
Ambulansın arkasındaydı ve üstelik iki suçlularmış. Ambulans çalıntıymış.
Şey, pazartesi çık- çıkacaktı. Salı günü de şey vardı, yer vardı, gelir mi dedi.
Ambulans yön değiştirmiş. Kamyon gidiyormuş hala. Kamyon ilk önümüze düşüyor herhalde.
Ben aradım, onlar mantar. Sen paradan haber ver.
Ah.
Parasını almıyordu, parasını vereceğim canım abi.
Hemen şu suçluyu yakalayalım.
Ondan sonra bir dakika bile mantar.
İlk önce kamyon önümüze düşüyor galiba.
Şeyden haber. Değil mi anne?
O ambulans çalan kişi sirenleri açtıysa eğer. Dikkat edin, arkasında cam var ambulans. Ay, tırın. Buldum seni. Tamam. Tır yakalandı.
Amca ne diyor, biliyor musun Fatma mı?
Tır yakaladık. Tır yakaladık.
Amca ne diyor biliyor musun?
Ambulansa basıyoruz şu anda.
Amca annem kurban etini nasıl yiyecek?
Ne diyor?
Ambulansa basıyorum.
Annem kurban etini nasıl yiyecek?
E yemez üç dört gün.
Ben de diyecektim ki adam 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 düşündüğüne bağlı adam
He?
Ambulans için yol değiştirmek zorunda kaldım.
adam et et var.
Üç dört gün et yemezsen ne olacak sanki? E, et delisi miyiz biz?
Vallahi.
Bir hafta sonra yesin. Ya şey e, yemeği yerinde mi yer, yumuşak yerinde mi yine yer.
Ambulans yine yol değiştirmiş. O yüzden yol değiştirmek zorunda kaldım.
Yani.
Ya ben
Annem de o kadar eti çok sever ki. Bayılır böyle.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor ve ambulans tekrar yol değiştiriyor.
Yani. Asıl o kendi için. Daha de ki şey, amca annemin dişleri bayramda nasıl olur?
Arkadan ses geliyor, özür dilerim. Yani başka bir evde olduğumuz için.
Kadın rahatlar mı? Ağrısı olur mu de.
Ben şimdi diyeceğim ki demin aradım zaten
Traffıc Raccer'ın yedinci bölümü ve hırsız polis oynuyoruz.
Hı.
diyeceğim ki biz bayramı dört üç günde kalkıyoruz ya.
Ambulans niye yol değiştiriyorsun?
Ben
Ambulansın yol değiştirmesinden bıktım artık.
Abu.
Daha doğrusu ambulans denilemez.
Amca eşek kaçar, tilki düşer.
Bu hırsız denilebilir. Hırsızı yakalamam lazım. Basıyorum, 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 basıyorum.
Amca vallahi şaka yaparken bize gerçek olur ha, sakın yapma.
Olur olur ya boyunda kesmiyor orada.
Of, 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 basmam gerek.
Keserler, ne keserler.
Biz gelmez ama biz keseriz.
Çok kasıyor. Ah.
Yarısı ele yarısı bile anne.
Buldum, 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 buldum.
He, yarısı da sana gelir anca.
Çek sağ.
Kendiler gibi yeseler. He he. Onlara et ver yeter ki.
Evet, ambulans yakaladık.
Ne kadar eti severlermiş ya.
Suçlar bitti. Şimdi önümüze bir tane tır çıkacakmış.
Onlara yarasayı da ver, yarasayı da yerler.
O tırı yakalamamız gerek. Köprüyü bitirdiği söyleniyor.
Onlara, onlara da bir şey yedireceğim mutlaka.
Evet, doğruymuş.
Günah olmasın vallahi yedirelim bunlara.
Yakaladım. Bu yeşili bizi öldürüyordu az kala.
Vallahi yaptım bilmiyorum.
Bir suçlu raporu var mı bakayım?
Yola birer tane aldı.
Evet, varmış ve şu anda kaçakçılık yapıyormuş.
Abi onların camına oturduğunda yaparlar.
Bu ambulansın plakası gerçek mi?
Bunlar da internet yapıyor.
Gerçek değil.
Demin aradı, hadi abi.
Sen de yakalandın. Hemen basıyorum. Bu araç bir uyuşturucu arabasına benziyor da.
Geri görmüyor.
Normalde bunu yaptım mıydı? Asla şerit değiştirmemeli.
Ya var ya.
Ondan
Şerit değiştiriyorsa bir sorun olmalı.
Görmüyor.
Ben bu aracı bir sağa çektireceğim. Çek sağa sen.
Doğrama yapıyor. Yapama
Tamam. Suçlu değilmiş. Hemen geçiyoruz şöyle. Ters şeritten gidiyorum çünkü. Arkadaşlar yeni suçlumuz yeşil bir araba ve bir anda yön değiştirdi. Tam onu bulmaya gidiyordum.
Yok, benim.
Ters şeritte şu anda kafa kafaya vurmam gerekecek arabaya.
Baba yerle gerek yok. Yemek yapalım ya.
Ya karışma.
Yine yön değiştirdi.
Ya şunu.
Ama yine benim ters yoluma denk geliyor.
Ya hacı bir. Ya bir müsaade et ya.
Gördüğüm anda kafasına arabayla girmem gerek.
Bir müsaade et ya. Şunu niye yaram beni ya?
Ben şimdi yani bir tane Ne, niye bilmiyorum.
Evet.
Durmaz ki.
Hı. Ya kalk kumandaya baksana böyle gözünü
Bas hadi bas. Hadi bakalım. Yön değiştirmiş. Bakalım neredesin sen?
Bakıyorsun
Ters yolda mı acaba yine? Çünkü radarımızdan çıktı. O değildi.
Adam baka baka bibere alışmış. Anne ustası oldu kolay mı? Vallahi baka baka alışmış Fatma.
Bu saat on ikide biber taktım. Senin haberin var mı? Ama hep bir hafta bitiyor.
Şu an devam ediyorum arkadaşlar. Yeşil arabayı bulamadım. Radardan çıkmış. Ve tekrardan radarıma girdi. Üstelik yön değiştirdi.
Ankara bir adamdan mı?
Ters şeritten çıkmış olması lazım.
Kaldı değil mi lan senin de değil mi?
Evet, burada.
Telefonu
Seni bir sağa alalım. Sağa geç.
Ben alsam bazı bir tane şöyle araba.
Hemen önünü kesiyorum.
Evet. Muhammed! Muhammed!
Evet arkadaşlar, bugünlük bitti arkadaşlar. Video demin gelen ses için özür dilerim tekrardan. Sebebini sonra açıklayacağım arkadaşlar. yedinci bölümün de sonuna geldik. Bu yine video stok olacak. Hemen kaza yapmamız lazım. Hadi görüşürüz.